Ve herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Talk'ın yeni e, kupa yolu karakterini göreceğiz. Stu ismi. Ve arkadaşlar videoya başlamadan önce Oyun Kutusu Gormiti'ye like atarsınız. Artı bana like atarsınız. Eşittir gülen surat. Ve arkadaşlar bu arada birazcık e, bayağıdır video çekemiyorum. Sıkıntılar oluyor. Okul, canlı ders, her şey oluyor. Ve şimdi Brawl Talk'taki yeni karakterimiz, yani kupa yolundaki karakterimize bakacağız. Başlatalım.
Okay, Frank, checklist time. Are we getting a new Trophy Road Brawler?
Biraz ses açalım.
Yes.
New challenge for skin?
Oh yeah.
New competitive mode?
<laughs> Ben hiçbir şey anlamıyorum dediklerinin.
Should we just move on with that?
Buddy, it's about time.
Alt yazı yok. Uf, yeni karakter motora benziyor. Motor tekerlekleri var. Ve çok güzel kaskı var. Kaskına ben bayıldım ilk olarak.
Alemin bir tane ismi var ya.
<laughs> Ona benziyor. Stu.
Long time no Trophy Road Brawler, right?
Daniel Frank'miş ismi.
That's right. Stu is a sentient crash test robot and is used to test Star Park.
Çok güzel arkadaşlar.
However, as user studies have shown, people really like to see
Aa, bir saniye. Arkadaşlar atışı farkında mısınız?
Ne diyor?
Böyle çubuk gibi, füze gibi bir şey atıyor. Fark edemedim çok.
him crash. So he ended
Bakın füze gibi bir şey atıyor. Şimşek mi ne anlayamadım çok.
up being in a stunt show.
He's our new Trophy Road Brawler,
Şimşek bence.
Ee, ultisini kullandığını nasıl oluyor?
and his main attacks are shots of pyrotechnics from his fingertips. And you think it's simple because they follow like a straight line. However, the twist is that he charges a super with only one hit.
Ne zaman geleceğini bilmiyorum ama arkadaşlar videoyu lütfen like atın.
Okay, and the super, the super is a dash forward, short range, leaves a trail of fire behind it, and does not render.
Bakıyorum bakıyorum like atmıyorsunuz. Oo arkadaşlar ultisini gördünüz mü? Koşuyor resmen.
And that comes in especially handy when you play a game mode like Brawl Ball.
Ay durdurdum pardon.
True.
Oo, bayağı yakınmış bana.
And he
Yok sana biraz uzak. Ama sanki bana yakın gibi.
Hay. Bak ben tam biraz şurada, şuralardayım.
Uzaklardasın sen. Çok uzaklardasın sen.
Yo.
Hayır sen çok uzaklardasın. Sen daha on bin üç yüz falan. Ya da üç yüz bilmem nesindesin. Belki bana yakın olabilir çünkü çok bilmiyorum.
Sana yakın değil o.
Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar Oyun Kutusu Gormiti'ye lütfen like atın. Evet devam edelim.
is free at ten thousand trophies in the Trophy Road, and he's also coming up with a skin called Superstar Stu.
Gözü de mavi. Süperstar Stu. Of kıyafet güzel ha.
And since we are talking about Brawl Ball,
We've partnered up with Paris Saint-Germain once again, and at the end of this month you will be able to show off
Like atın.
Hepsi Golcüp iki bin yirmi bir gelmiş.
your awesome skills in Brawl Ball in a new challenge.
win nine games and you get P S G might, lose four and you're out.
Ama arkadaşlar neden bu e, kaybetmemiz dört tane? Ben bu kısmı da anlamadım.
Or not, because now you can buy some additional tries for gems.
beş altı tane yapsalar ya. Aa hakikaten yaptılar ha.
Sunny, power play is dead.
Vallahi yaptılar dedim. <laughs>
What?
Why? Because we came up with something better. Power Will be replaced by our new Power League, the new way to play competitive Brawl Stars.
Power League. Aa, Penny'nin kıyafeti gelmiş bak gözüküyor.
Forget trophies. You now have nineteen Power League ranks and you start at Bronze one, and the best players will
Yeni savaş şeyi gelmiş.
Galiba.
end up at Masters.
For the first season of Power League, we're gonna place people into ranks based on their highest lifetime result at
Bir bende var bir.
Bende Barley var.
Power Play.
You can only play solo or in a pre-made team of three.
<laughs>
When you play solo queue, you're only playing against other solo players.
Solo yani bir kişi Team'da arkadaşlarına falan.
And when you're playing the team queue, you play against other teams.
Now, once you enter the matchmaking, the game mode and the map will be randomly chosen for both teams, and you have to win a best of three to actually win the match.
Aa, çarkıfelek gibi bir şey gelmiş. <laughs> Güzel.
After the map and the game mode have been randomly selected, it's time for the brawler pick ban phase.
Ana satma mı gelmiş?
First, there's a blind ban phase for both teams, followed by individual brawler picks
Karakterine mi satıyor?
Bilmiyorum.
by each player. Each brawler can only be played once.
And after each match, your progress is defined by how tough your opponent is. The tougher the opponent, the faster the progress.
Hmm.
And like Power Play, you also get star points at the end of the season.
Oo, yok artık arkadaşlar. Yıldız güç, yıldız puanı resmen inanamıyorum ya.
Sanır ki ona.
Bunları alırsa gerçekten arkadaşlar şunlar olabilir. Mesela kostümleri alabilirsiniz.
Kutu var, kutularla var.
Ee, ha ha böyle e, geliyor bazen mor mor bir şey var. Büyük kutu beş yüz alıyorsun. Mega kutuyu da bin beş yüz alabiliyorsun. üç tane mega kutuyu da falan üç bin beş yüz falan alıyorsun.
Aa! Benim yüz tane bundan var. Yüz tane.
And besides star points, there will be exclusive seasonal
Aa, <laughs> benim sıfır galiba.
Benimki yüz.
rewards. For example, profile icons and something new, a skin purchase option.
Arkadaşlar bu arada benim yıldız oyuncu hmm, şey hesabım.
The first skin you can acquire is Smuggler Penny for
Diğer hesabımı oynayamıyorum.
Üf!
Çünkü o tabletten.
twenty-five thousand star points.
Sesiye bak.
Bu da telefondan.
You'll unlock the option in the season.
<laughs>
Now,
İkinci hesap
Çok
the first
olarak
komik sesi.
Power League season will be a bit shorter, but after that, you also get star points at the end of the season.
tasarlıyor. Evet. Bir dakika, ben Jessie'yi biraz göremedim. Ay çok geri gittim.
And besides star points, there will be exclusive seasonal rewards.
Şuradan alalım.
For example, first skin you can acquire is Smuggler for
<laughs>
Bir dakika doldurup durduracağım.
twenty-five
Smuggler Penny. <laughs> Şu iskelet kafayı gördünüz mü arkadaşlar?
Bir göz uzun galiba. Çok komik.
<laughs> Arkadaşlar güldürdük biz beni.
thousand star points once you've unlocked the option in the season.
Now, the first Power League season will be a bit shorter, but after that, it will follow the same length as the Brawl Pass season, which is ten weeks.
Of çok güzel ha General Ralph. Bir bende olsa.
And every season you get exclusive rewards.
Ee, arkadaşlar lütfen videoyu like atın, bir de yorumlar
There's no limitations of
Abla.
kapalıysa yorum yazmanıza gerek yok.
games you can play per day in Power League,
Abla.
Efendim.
Benim elmasım otuz oldu.
and Power League unlocks on the trophy road to four thousand five hundred trophies. If you want more information about
Hmm.
otuz.
Power League, please follow our content creators for more information.
Oo, bir dakika sen büyük kutu açabilirsin.
Bir kutu para pesat diyebilirim.
That was a lot, but there's more!
Hot Zone and Siege are coming to the map Mega later in March.
Hı hı.
Bibi is getting a skin called Bibilante.
Animated Pins and
Bibilante mi? <laughs> Bir dakika, Bibilante mi?
That was a lot, but there's more!
Hot Zone and Siege are coming to the map Mega
Ha.
Çok ileri.
later in March.
Bibi is getting
Ha. Arkadaşlar Bibilante. İskelet kafası var. Sopaya bak, sarı. Bence Bibi'ye sarı yakışır ya arkadaşlar. Saçına sarı yapsalar ya. Çünkü Bibi'ye böyle sarı saç biraz cıvıl bir renk. Kahverengi de biraz cıvıl.
a skin called Bibilante.
Animated And more. Thanks for watching.
Yapa yapa siyah yapmış.
Hit that like and subscribe button and stay hydrated.
Hı hı. Brawl Stars bardak.
Okay, Frank, checklist time. Are we going to have Brawler named Kit? Are we releasing Brawl Stars two? Teaming is required in Showdown. Do you like Ryan? Is Frank your real name? Spike is getting a voice. Do you like pizza? How about a Piper
Evet.
Bitti.
skin for Danny?
That would be great.
Başkasını aç.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım videoyu like atmak istemişsinizdir. Arkadaşlar lütfen like atın. on üç komite'de like atın. Sizi seviyorum. Bay bay.